Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Şu an on beşinci sayfadayız ve bir konu özetini verip arkadaşlar sorularına geçeceğiz. Herkes hazırsa polinomların temel elemanlarının konu özetini verip sorularına geçeceğiz. O halde başlayalım. Defterlerimiz hazırsa başlayalım. Polinomun temel elemanları nedir bunlar arkadaşlar? Bizim kullandığımız elemanlar olacak. Birincisi ben polinomun örnek polinomu yazdım zaten. Px eşittir a sıfır artı a bir x artı a n x'e kadar sayıların toplamı olarak tanımladım. Birincisi arkadaşlar biz burada polinomun derecesini göreceğiz. Polinomun derecesi nedir? Polinomun derecesi x'in üzerindeki x'in üzerindeki en büyük sayıdır. En büyük sayıdır gibi. O zaman ben bunu şöyle göstereceğim arkadaşlar. Derece açacağım. Büyük bir ifade açıyorsun. Şuraya px diyorsun. Sonra ben bunu böyle kapatıyorum. Bunun derecesini sen söylemiş olacaksın. Derecesi nedir? En büyük ifadeye n de dersek eğer ki bunun derecesine n demiş oluyorsun. Birkaç örnek yazacağım. Hangisi neyse onu sana belirtmiş olacağım. İkincideyiz şimdi. İkincisi de arkadaşlar polinomun polinomun baş katsayısı. Baş katsayısı. Yani aslında bu ne bu? Kralın yanındaki kraliçe. Burada kralımız neydi arkadaşlar? En büyük derece. En büyük derece x'in üzerindeki sayı değil mi? En büyük derecenin en büyük derecenin derecenin yanındaki sayıya denir. Yanındaki sayıdır ya da katsayıdır. Yanındaki kat. Sen buna ne diyormuş olursun halde? Baş katsayısı diyorsun. Yani en büyük dereceyi ben bu kabul edersem yanındaki sayı a üzeri n olduğu için arkadaşlar bunun baş katsayısı eşittir a üzeri n'dir. Pardon, a, a n'dir, yani a üzeri n demişim. Bunu böyle almış olduk. Devam edelim. Ne var sırada? Üçüncü terim arkadaşlar sabit terim. Sabit terimin tanımı çok basit. Biz burada x'in olmadığı diyeceğiz. X'in olmadığı terim. Olmadığı terim. Buna göre x'in olmadığı terim hangisi bakın? A sıfır değil mi? Bunu arkadaşlar biz sabit terimine sabit terim eşittir A sıfır olarak yazıyorsun. Bu da böyleydi. Geldim beşe dörde. Kat sayılarına bakalım. Kat sayıları. Kat sayılar nedir? Ee, x'in yanındaki sayılardır. X'in yanındaki ya da x'lerin yanındaki sayılardır.
Hangileri var arkadaşlar x'lerin yanında? A sıfır var. Bir, bu nedir bir? A sıfır ya da A bir, A iki, A üç ya da A n'e kadar olan sayılardır diyeceksin. O zaman sen şunu söyleyebilirsin bence. Katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı dediğim şey nedir o zaman? X'lerin yanındaki sayıların toplamıdır. Yani A bir artı A iki artı A üç artı en son A n dediğimiz sayıların toplamı bana neyi verecektir? Katsayılar toplamını verecektir. Bunların terimleri de zaten her birini ayrı ayrı aldığımız ifadeler terimleridir. Ben sana şöyle bir şey yazayım. Bunun bir derecesi olsun, bir baş katsayısı olsun, bir de sabit terim olsun. Birkaç tane fonksiyon yazalım. Onlara örnek vereyim. Zaten kendi örneğimizde de var gibi. Fonksiyonum şu olsun. iki x kare eksi yedi x artı beş gelsin. altı x eksi beş x küp artı üç diyelim. Ya da arkadaşlar sekiz x küp eksi beş x diyelim. Şu dört olsun. Böyle yazalım. Gel bunları senle birlikte derecesi nedir, ne değildir onların hepsine sırayla bakmış olalım. Sonra örneklerime geçeyim. Birincisi derecesi nedir? En büyük sayımız iki, x'in üzerindeki. Baş katsayımız x karenin yanındaki sayıdır. ikidir. En büyük sayı değil. Baş katsayının yanındaki şey, en büyük derecenin yanındaki sayıyı alıyorsun. Sabit terimi zaten beşti. Geldim. Derecemiz arkadaşlar bakın burada en büyük derecemiz ortadaki ifade dört yazdık. Baş katsayısı en büyük derecenin yanındaki sayı yani eksi beştir. Buradan sabit terimde zaten üç gelmiş olur. Buradaki arkadaşlar derecemiz üçtür. X'in üzerindeki en büyük sayı üçtür. X küpün yanında sekiz olduğu için sekiz yazarsın. Burada sabit bir terim olmadığı için bunun yoksa sıfır olarak kodlayabilirsin. Evet, konu özetimi bitirdim. Hemen gel sorularını çözmeye başlayalım. Birinci sorudayız arkadaşlar. Px hangileri doğru olduğunu söyleyiniz demiş. Derecesi beş. Baktığımız zaman x'in üzerindeki en büyük sayı beş olduğu için bu doğru. Sabit terim beş. Neydi bu? X'in olmadığı terimde bakarsak burada beş olduğunu görebiliriz. Bu da doğru, sorun yok. Terim sayısı dörttür. Her toplama çıkarmadan sonra aldığımız şey bizim terim sayısıdır. Bakın şu bir terimdir bir. Bu bir terimdir iki. Bu bir terimdir üç. Bu da bir terimdir. dört tane terim vardır. Bu da doğru. üçü de doğru demiş olacaksın. Gelelim ikinci soruna. Şimdi bunların her birini gel sırayla senle dolduralım. Demiş ki Deniz hazırladığı yukarıdaki tabloyu eksik bir şekilde doldurduğunda boş bırakılan yerlere gelen sayıların toplamını bulunuz demiş. Bunun terim sayısı üç tane terim var zaten yazdık. Baş katsayısı x küpün yanındaki sayı iki. Sabit terim arkadaşlar dört. X küplü terimin katsayısı iki olarak gelir. Geldik buraya. Terim sayısı bir tane zaten sorun yok. Baş katsayısı burada baş katsayısı var mı? Ee, yok çünkü Aslında burada düşmemen lazım. Çünkü baş katsayısı x üzeri sıfır ya bu. En büyük teri, en büyük derecesi sıfır zaten. Bunun yanındaki sayı arkadaşlar üç olduğu için buna da üç demiş olacaksın. Sabit terimi zaten kendisi üçtür. X küplü terim olmadığı için ben buraya sıfır demiş olacağım. Geçelim diğerine. Terim sayısı iki tane. Baş katsayısı x karenin yanındaki sayı bir. O biri aldım. Sabit terim arkadaşlar yok, yani x'de olmayan bir terim olmadığı için sıfır alıyorsun. X küpün katsayısı olmadığı için orayı da sıfır almış oluyorsun. Şimdi gel bunları toplayalım seninle birlikte. Şu üsttekilerin toplamı kaç gelir? beş, on bir gelir. Bu bir. Şu ortadakilerin toplamı yedi gelir. En alttakilerin toplamı da arkadaşlar kaç gelmiş oldu? üç gelmiş oldu. Hepsini topladığımız zaman yirmi bire ulaşmış olacaksın. Üçüncü sorudayız şimdi. Biçiminde verilen bir px polinomu için px'in sabit terimi kaçtır? Şimdi şu derecenin iki olduğundan bahsediyor değil mi? Şimdi derece iki ise arkadaşlar n büyüktür n eksi iki büyüktür. Bence n daha büyüktür. Demek ki ben buraya iki desem n'e iki dediğim zaman buranın da sıfır geldiğini söyleyebilirim. Yani biz px'i şöyle yazarsak px eşittir. En büyük derecemiz iki olduğu için üç x kare artı iki x üzeri sıfırdan iki gelir ve artı dört dersin. Hatta burası x üzeri sıfır iki yapar. Tekrar düzenlediğimiz zaman üç x kare artı altı çıkar. Bizden px'in sabit terimini soruyor. İşte biz buradan sabit terim olarak altıya ulaşmış olacaksın. Yani cevaba altı diyeceğiz. Geçelim. Dördüncü soruya devam edersek tablodaki katsayıları doğal sayı olan px polinomunun bazı bilgileri verilmiş. Bu koşulu sağlayan kaç tane px polinomu olduğunu söyleyin demiş. bir. Derecesi üç. Derecesi üç ise demek ki bizim arkadaşlar en büyük sayımız x küptür. Px ile başlayalım. Bu bir. Baş katsayısı iki ise demek ki burası iki x küptür. Katsayılar toplamı on, sabit terimde dörtmüş. Tamam. Hmm, ne demiş bu arada? Katsayıları doğal sayı olan px polinomu. Koşulu sağlayan kaç tane değer vardır? Katsayılar toplamı on olacak. bir. Demek ki bir ax kare olacak. Artı bx olacak. Ve sabit teriminde dört gelmesi lazım. Bize demiş ki katsayılar toplamı onsa şu katsayılar bir. Şunun, şunun ve şunun toplamının ne gelmesi lazım? on gelmesi lazım. O zaman toplayalım gel beraber. iki artı a artı b artı dört eşittir on geliyorsa dört ve ikiyi diğer tarafa atarsam a artı b dediğim ifade dört gelmiş olur. Şimdi toplamı dört olan ve katsayıları doğal sayı olan bir eleman bulacağız. Demek ki ben bunları ne kadar farklı yazarsam kaç tane polinom olduğunu o şekilde bulabilirim. Buraya başlayalım o halde. sıfıra dört yazabilirim değil mi? Katsayısı sıfır olabilir. Birbirinden farklı dememiş sonuçta. Buraya ben bire kaç yazabilirim? üç yazabilirim. ikiye üç yazı pardon bire üç yazarım. ikiye iki yazabilirim. Başka?
Buradan aldığımız değerler üçe bir olabilir, dörde sıfır olabilir. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane değer almış olduk. Demek ki bizim cevabımız arkadaşlar beşmiş, bilginiz olsun. Kaç tane A B alırsa unutma, o kadar farklı değer alabilir. Bunu da böyle çıkarmış olduk. Geldim beşinci soruma. beşinci sorumda şurayı bir sileyim. Ee, şurayı bir sileyim. Çünkü bizim işimize yaramayacak. Derecesi iki. Tamam. X'in üzerindeki en büyük sayı iki ise ben n'in iki olduğunu söyleyebilirim. Baş katsayısı dört. Şu arkadaşımızın dört olması lazım. Gel verdiği bilgileri kullanalım. M eksi üç eşittir dört geliyorsa m'in ben yedi olduğunu söyleyebilirim. Bu bir. Sonra n zaten iki idi. Onu da yazmış olduk. O halde ben px polinomunu oluşturmuş oldum. Px eşittir. M yerine ben yedi yazarsam burası dört x kare olur. Artı iki x çarptığımız zaman da buranın on dört geldiğini söyleyebilirim. Bize neyi sormuş? Bunun sabit terimi. Sabit terim x'in olmadığı terimdi. Demek ki arkadaşlar sabit terimimiz on dört çıkacaktır. Evet gençler. beş tane sorumuz vardı, bitirdik. Konu özetini verdik. Dinlemeye devam ediyorsun. on altıncı ve on yedi pardon on altıncı sayfaya geçeceğim. Ondan sonra neyimiz var? Testimiz var. Oradan devam edeceğiz. Kendine iyi bak. Görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar.